Selam canlarım. Ee, oğlum, ben şimdi canlarım dünkü videomu paylaştıktan sonra buraları düzenleyecektim. Düzenledim ve şimdi yeni video atacaktım ki baktığımda canlarım böyle her yerim baştan yapılmıştı. Ben de yarısını değiştirdiğim için e, sizinle birlikte yapmayı düşündüm. Hadi ya geçelim o zaman, hadi yapmaya. Şey yaptım canlarım, eğer bu köpekleriniz böyle uyuyorsa şunu üstüne dokununca gözleri açık kalıyor. Bence çok iyi fikir. Yapmışlar. Ay. Allah. Canlarım bu sesi sorarsanız bakmayın çünkü kardeşim akülü araba biniyor. Ay. Hı, tamam. Ee, buna gerek var. <laughs> Eğer bir yerde gidersen falan şey yapın. Hı, şöyle kameramı yine koyayım şuraya. Bunu fotoğraf çekmemiş. Annem köpeğimi hatırladım ben. <laughs> Ama bunu buraya yapıştıramam. Merak ediyorum bak. Bu benim eski köpeğimdi canlarım. O benim e, eski köpeğimdi. Bu videoya başlatmadan e, önce bu köpeği almıştım ben. Yani bir kızın hikayesine başlatmadan önce. Ama bu ne? Bu yastık çok seviyorum. Bunu buraya koyacağım. Çünkü geceleri yatarken belki üstümde. Buradan ne çıkıyor? Buradan böyle bir şey çıkıyor. Bunu şeye koyacağım böyle. E, buraya koyacağım. Yemek yerken şey yapırlar. Buradan ne çıkıyor? Buradan telefonlarım falan çıkacak. Ay. Yastık çıktı bir tane, nasıl çıktıysa. Telefonum. Öf, telefonum da koyulmuyor şuraya. Ve cüzdan. Bir tane daha cüzdanım var canlarım benim. O da bu cüzdan. Niye konuşmuyor lan benim kızım? Şunu şöyle.